Bu durumda Beril'in makasının santimetre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cetvelimizin arkadaşlar sol ve sağ tarafı diyelim. Sol taraftan koyduğu zaman arkadaşlar ne olacaktır? Makasın boyu 14 santimetreden daha uzun olacaktır. Makas diyelim. Büyüktür 14 santimetre. Sağ tarafından koyduğu zaman arkadaşlar 14'e kadar saydığımızda ne olacaktır? 16 santimetreden kısa olacaktır. 14'ün karesini düşündüğümüzde arkadaşlar 196 küçüktür makasın boyu. Bu da küçüktür 16'nın karesini düşündüğümüzde karekök içerisinde 256. Yani makasın boyu arkadaşlar karekök 196'dan büyük, karekök 256'dan küçüktür. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde 6'yı içeri aldığımızda yani 6 kere 6 36 çarpı 5 180. Karekök 180 yapacaktır. Karekök 180 arkadaşlar aradığımız aralıkta değildir. A seçeneğini eliyoruz. B'ye bakalım arkadaşlar. B'de 4'ü içeri alıyoruz. Yani 4 kere 4 16. 16 çarpı 15 240. Yani karekök 240 yapacaktır. Baktığımızda arkadaşlar aralığa denk gelmektedir. Yani makasın boyu 4 kök 15 olabilir. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.